Yoldaş seni anacağız, anacağız, her doğan gün anacağız. Faşist cellatlardan bir gün intikamın alacağız. Faşist cellatlardan bir gün intikamın alacağız. Yoldaş senin cesaretin, cesaretin, örnek bize cesaretin. Eli kanlı, yüzü kara, korkusudur faşistlerin. Eli kanlı, yüzü kara, korkusudur faşistlerin. Yoldaş senin silahını, silahını, yere dökülen kanını, faşist cellatlar canından parça parça alacağız. Faşist cellatlar canından parça parça alacağız. Yoldaş senin adın önde, adın önde, kalmayacak kanın yerde. Kızıl bayrak dikeceğiz çarpıştığın tepelere. Kızıl bayrak dikeceğiz Türkiye'nin dağlarına.